Herkese merhaba, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Murat Kayaoğlu. Hiç vakit kaybetmeden hemen anlatmaya başlayalım. Son adet tarihini bilenler için durum çok kolay. En son görülen adetin birinci günü baz alınarak üzerinden geçen zaman hesaplanırsa kaç günlük, kaç haftalık veya kaç aylık hamilelik olduğu çok rahat bir şekilde anlaşılabilir. Bunun için takvim başında oturup tek tek hesap yapmaya gerek yoktur. İnternet ortamında bununla ilgili birçok uygulama vardır. Eğer bu uygulamaya girip son adet tarihinin birinci günü yazıldığında otomatik olarak zaten kaç günlük veya kaç haftalık hamilelik olduğu anlaşılabilir. Bununla ilgili bir linki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Eğer oraya girip siz de son adet tarihinizin ilk gününüzü yazdığınızda otomatik olarak hesaplama yapacaktır. Son adet tarihini bilmeyenlerde veya düzensiz adet görenlerde gebelik haftasını hesaplamamız için elimizde iki tane önemli araç vardır. Bunlardan bir tanesi gebelik test sonucu, diğeri ise ultrasondur. Gebelik test sonucu hiçbir zaman net bir şekilde gebelik haftasını vermez. Sadece yaklaşık bir değer verir veya kabaca bir gebelik haftası hesaplaması yapılabilir. Fakat ultrasonla biz gebelik kesesinin boyunu ölçerek veya bebeğin baş popo mesafesini ölçerek çok net bir şekilde kaç haftalık ve kaç günlük gebelik olduğunu anlayabiliriz. Ve bu sonuca göre de doğumun ne zaman olacağına da karar verebiliriz. Peki tüp bebek olduğunda gebelik haftası hesaplaması nasıl yapılmaktadır? Tüp bebek olayında anneden alınan yumurtayla babadan alınan spermin laboratuvar ortamında birleştirilmesi ve embriyo haline geldikten sonra da anne rahmine yerleştirilmesi durumudur. Burada bizim için önemli olan tarih embriyonun anne rahmine yerleştirildiği transfer tarihidir. Bu transfer tarihini son adet tarihi gibi düşünüp gebelik hesaplama aracına yazdığımızda çıkan sonucun üzerine 2 hafta eklediğimizde bizim tüp bebeklerde gebelik haftasını hesaplamış oluyoruz. Peki blastokist transferi yapıldığında gebelik haftası nasıl hesaplanmaktadır? Öncelikle blastokistten bahsedeyim. Laboratuvar ortamında embriyo oluştuktan sonra 2-3 gün daha beklenirse embriyo blastokist evresine geçmektedir ve bu şekilde anne rahmine transfer yapılmaktadır. Buradaki hesaplama şu şekildedir. Embriyo transfer tarihindeki gibi gebelik haftası hesaplanır ve çıkan sonucun üzerine 2 veya 3 gün eklenirse gerçek gebelik haftası hesaplanmış olur. Şimdi gelin kısa bir özet yapalım. Son adet tarihini bilenlerde durum çok kolay. Son adet tarihinin ilk gününü gebelik hesaplama aracına yazıldığında çıkan sonuç gerçek gebelik haftasını vermektedir. Son adet tarihini bilmeyenlerde veya düzensiz adet görenlerde ise ultrason elimizdeki en önemli araçtır.
Ultrasonla ölçülen gebelik kesesinin boyutu veya bebeğin baş popo mesafesi gebeliğin gerçek haftasını vermektedir. Tüp bebeklerde gebelik haftası hesaplaması transfer tarihine göre yapılmaktadır. Transfer tarihini gebelik hesaplama aracına yazıyoruz. Çıkan sonucun üzerine 2 hafta ekleyerek gerçek gebelik haftasını bulmuş oluyoruz. Blastokist transferinde ise embriyo transfer tarihi gibi hesaplama yapıp üzerine 2 veya 3 gün ekleyerek gerçek gebelik haftasını hesaplamış oluyoruz. Evet, kısa ve hızlı bir şekilde gebelik haftası nasıl hesaplanır bu konulardan bahsettim. Bu videomuzu da bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kanalda sizler için ileride işinize yarayacağını düşündüğüm faydalı bilgiler paylaşıyorum. Bu bilgilerden faydalanmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzun konusu doğum tarihinin hesaplanması. Sezaryen tarihi ne zaman olmalıdır? Normal doğum zamanı ne zaman olmalıdır? Kaç hafta beklenilebilir? Bu konular hakkında konuşacağız. Bu videoyu da kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.